PUBG Bağımlısı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün minecraft oynayacağız. Minecraft'ta ev yapmaya çalışacağız. Bu minecraft videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar yükleniyor. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Şimdi tahta kazacağım biraz. Sonra taşları alacağım. Taşları dizeceğim. Ve sonra ne mi yapıyoruz? Mükemmel bir ev yapacağız. Çok güzel bir ev yapacağım arkadaşlar. Yani 5 bir ev yapacağım. İnşallah evimi beğenirsiniz. Beğenmezseniz küserim. Evet, hadi başlayalım bakayım. Minecraft, Minecraft. Arkadaşlar PUBG videosu da gelecek Cuma günü. Şu anda üzerinde hazırlanıyorum. TikTok videosu da gelecek. Denemeye başladık dedik. Evet, telefondan oynayacağım arkadaşlar. Nereden oynayayım ya?
Olan oldu, geçen gitti, gel de sarayım. Canın alayım gülüm, kahrın alayım. Seni son kez görüp sonra yalan olayım. Canın alayım gülüm, kahrın alayım. Seni son kez görüp sonra yalan olayım.
Zıpla. Zıpla be, zıpla be. Arkadaşlar ben minecraft oynadığımda her zaman böyle yapıyorum. Çünkü buradan köpeği var. Zıpla ya. Şimdi arkadaşlar şunu ya. Şunu şöyle yapalım. Bilmiyorum ki daha arkadaşlar tam. Evet, bu böyleymiş galiba. Arkadaşlar şu kadar alacağım. Ya kapatmalı.
Bir bastım. Bakın. Tamamdır. Arkadaşlar. Şunu koyalım. Evet. Şimdi ne yapacağım? Şimdi çubuk yapalım biraz. Çubuk bitirdik. Şimdi bir tane şundan alalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar Minecraft'ı sağlam oynayan bir beyimdir. Ama inşallah cansızdır. Canlıysa boku yiyebiliriz. Taşları kazarım. Arkadaşlar bir de kanalımızın adını ne koyalım? Minecraft'la PUBG mi? Hatta oynayacağımız oyunları söyleyin. Videoda gelecek. Sokağa çıkmaya sorundan dolayı. Belki oyun videosu da atabilirim. Sizin de canınız sıkılırsa siz de Minecraft oynayabilirsiniz. Videomu izleyip eğlenebilirsiniz. Zula videomuz var hatta. Diğer videolarda çok güzel güzel şeyler olacak arkadaşlar. Minecraft'la öğrenmeye çalışıyorum. PUBG'de daha düşüyor. PUBG'de eğlenceli kömürlerimize var biraz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar biraz daha taş alalım. Hadi bakayım. Şöyle kazalım arkadaşlar. Evet bitsin. Ve sonra midemden mi yapıyoruz? Arkadaşlar. Şimdi şunu da koyalım. Hatta yok. Şimdi benim şundan almam lazımdı. Tamam. Bir tane daha var. Ne olmaz. Şimdi senin de var ya. Arkadaşlar şimdi bunlardan 64 tane kırmam lazım.
Evet, çok güzel. Arkadaşlar topladım şu anda 64 tane. Şimdi bunlardan güzel bir şey yapacağım.
Bir tek sana bağlandım.
Arkadaşlar evi yapamadım.
Ben sana yandım, ben sana kandım, inandım.
Niye diye sorarsanız. Niye diye sorarsanız arkadaşlar, çünkü zombi var aşağıda. Birkaç tane olacak. 60. Tamam arkadaşlar. Çok güzel oldu. Sen de şöyle yapalım. Sen şöyle. Yok. Sen şöyle. Evet arkadaşlar. Nasıl uzaklar ses. Korktum. Ondan beri. Hadi abi.
Bugün canan geldi bize, dudak saki diller meze.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağım?
Yarim tazelerden taze koklamaya.
Çok korkuyorum. Arkadaşlar bir tane şey, bir kılıç
Yarim tazelerden taze koklamaya kıyamam.
olsun değil mi? Ortak yerimiz yok. 12. Yok. Şu kana gerek olmak lazımmış.
Benim yarim güle benzer, da sümbüle benzer.
Arkadaşlar aslında ne yapalım biliyor musunuz? Bu ev yapalım. Arkadaşlar aklıma çok süper bir plan geldi. Çok süper oldu.
Şakıyan bülbüle benzer, sohbetine doyamam.
Arkadaşlar şu açıklamayı sonra. Olsa benim de aklıma.
Şakıyan bülbüle benzer, sohbetine doyamam ki.
Ha. Evet. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta evimizi yapmaya devam ediyoruz.
Çermiğin altında büyük bir kaya, cemalın benzettim güneşe aya, güneşe.
Arkadaşlar öyle bir ev yapacağım ki hakkınız duracak.
Görmedim emeğin male male gitti hep zaya. Almadın beni, sarmadın seni.
Arkadaşlar evet. Hadi bakayım.
Görmedim emeğin male male gitti hep zaya. Almadın beni, sarmadın.
Arkadaşlar 10 numara bir ev yapıyorum neredeyse. 10 numara çok güzel olacak. Tamam bakalım. Sen ne ya? Arkadaşlar evimizin dışı bitti. Tüh be, bitti ya. Arkadaşlar onunla üst katı da bir ev yapacağım. Üst kat ama biraz düşük yapmam lazım. Arkadaşlar on numara yapıyor. Evimizin bitsin. Hepinize merhaba yeniden arkadaşlar. Arkadaşlar ve evimizi yaptık. Böyle evimiz. Ama hiç inmesem zaman beni galiba yiyecek. %100 yiyecek.
Ve kapattım kapıyı. Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldim. Yukarı göstereyim size. Yukarıyı da böyle yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuş evimiz? Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.